Avrupa Birliği ülkeleri arasında kriz her ülkede aynı etkiyi bırakmadı. Kimisi küçük sıyrıklarla atlatırken kimi ülkelerde açlık baş gösterdi. Portekiz'de yaşanan ekonomik krizin etkileri kalıcı oldu. Lizbon'da depolarda yardım kuruluşları istiflenen yiyecek maddelerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışıyor. Kızılhaç, Caritas ve Katolik Kilisesi'ne bağlı yardım kuruluşları konserve yiyecekler, un, yağ, şeker gibi gıda maddelerini kamyonlarla yoksullara ulaştırıyor. Ülkede kurulan gıda bankalarıyla üretim ve ziraat sektöründe arta kalan ve ticari nedenlerden dolayı imha edilecek ürünler toplanarak kullanılacak hale getiriliyor. Son kullanma tarihi geçmek üzere olan konserveler, pazarda alıcı bulamayan salatalar, Gıda Bankası aracılığıyla çeşitli sosyal yardım kuruluşlarına gönderiliyor. Portekiz'i sarsan krizin boyutlarının giderek daha da büyümesi yüzünden açlıkla mücadele edenlerin sayısına paralel olarak Gıda Bankası'na talep de giderek artıyor. Gıda bankaları bin sekiz yüz otuz kuruma gıda sevkiyatı yaparak iki yüz seksen bin kişiye günde bir öğün sıcak yemek verilmesini sağlıyor. Ülkede işsizlik oranı giderek artarken işsizlik yardımında kesintiye gidilmesi, ülkede altı yüz bin Portekizli'nin neredeyse hiçbir sosyal güvencesi kalmadığı anlamına geliyor. Ekonomi uzmanları en son bin dokuz yüz altmış yılında yaşanan dışa göç verme dönemlerinin geri geleceğini, mevcut durumun bunu daha da hızlandıracağı görüşünde hemfikir. Özellikle iş bulamayan gençler şanslarını başka ülkelerde arıyor.